Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün solv protocol üzerinden yeni bir Initial Voucher Offering'i beraber bakacağız. Yani bir IVO'ya beraber bakacağız. Aynı zamanda sizlere bir müjde vermek istiyorum. Solv protocol ile görüştüm. Yeni yapacakları ön satış için Monte Kripto Kontu ailesine özel 20 adet whitelist hakkı tanıdılar. Biliyorsunuz bir önceki IVO'da Solv kendi tokenlarını ön satışa IVO'ya çıkartmıştı. Orada 25 adet 400 dolarlık alım hakkı verdiler. Bu 400 dolara aldığımız kuponların değeri şu an 1600 dolar ve 1200 dolarlık bir kar elde ettik arkadaşlar. Tabii ki burası kriptopara camiası. Her zaman böyle olacak diye bir kaydı yok. Deneyip denememek tamamen size kalmıştır. Bu whitelist'e nasıl katılacağınızı da video içinde anlatacağım. Dikkatli takip etmenizi tavsiye ederim. Haydi videomuza başlayalım dostlarım. Arkadaşlar solv protocol ön satış camiasına ciddi anlamda bir yenilik getirdi. Nedir bu yenilik? Normalde biz ne diyoruz ön satışlara? IDO, yani Initial DEX Offering. Solv protocol ise buna Initial Voucher Offering diyor. Solv de yine merkeziyetsiz bir platform. Fakat nedir bu Voucher Offering onu anlatayım size. Şimdi herhangi bir platformdan ki beraber birçok ön satış platformu kullanıyorum. Bunun videosunu çekiyorum. Beraber görüyoruz bunları. Herhangi bir platformda bir ön satışa katıldığımız zaman bir vesting periyodu olur. Mesela der ki ilk listelemede %10'unu veriyorum. 3 ay sonra geri kalan işte diyelim ki %30'unu veriyorum. Sonra da lineer bir şekilde aylık olarak dağıtıyorum gibi periyotlar olur. Ve diyelim ki bir ön satışa katıldım ve 1000 dolarlık o token'dan aldım ama token'ın kilidi 6 ay sonra açılacak. Ve benim acil paraya ihtiyacım olduğu zaman o token'lar bana bir işe yaramıyor. Orada bekliyorlar. Solv buna bir çözüm getiriyor. Solv'da da vesting periyodu oluyor aynı şekilde. Diyor ki mesela 6 ay sonra ilk parti vereceğim. Sonra da aylık olarak işte geri kalanını dağıtacağım diyor 10 ay içinde. Sistem aynı. Peki farkı ne? Farkı şu. Ben bu ön satışa katıldım. Bana bir kupon veriyor. İşte bu bahsettiğim ne kadar sürede ne kadar serbest kalacak, İçinde kaç tane token var. Bunları gösterdiği bir kupon veriyor bana. Ve ben paraya ihtiyacım olduğu zaman tokenları satamıyorum ama bu kuponu satabiliyorum. Ve bu kupon bir NFT. Bu kuponu alan bir kişi vesting periyoduna göre benim katıldığım ön satıştaki tokenları serbest kaldığı zaman alabiliyor. Bence bu harika bir şey. Şu an biliyorsunuz dünyada bir Evergrande krizi var ve Bitcoin'de ciddi anlamda etkiliyor. Küresel piyasaları ciddi anlamda etkiliyor. Evergrande arkadaşlar çok büyük bir firma olmasına rağmen şu an batıyor. Neden? Çünkü borcunu ödeyemiyor. Çok fazla evi var, apartmanı var, gayrimenkulü var. Fakat bunlar likit değil. Ne demek likidite? İstediği an satıp örnek veriyorum Çin yuanına veya dolara çeviremiyor, borcunu ödeyemiyor. Likidite problemi budur. İşte biz diğer platformlardan katıldığımız ön satışlarda likidite problemimiz var. Yani ben diyelim ki bir ön satışa katıldım. 1000 dolarlık bir token aldım ama bir yıl sonra ya da 6 ay sonra kilidi açılacak. Peki ben acil bir para ihtiyacım olursa ne yapacağım? Hiçbir şey yapamayacağım. Beklemek zorundayım. İşte burada bakın şu tarz kuponlar var arkadaşlar. Lineer kuponlar. Başlangıç süresi, bitiş süresi, kaç ayda ne kadar serbest bırakılacak her şeyin yazdığı kuponlar var ve ben istediğim zaman ileride Serbest kalacak tokenlarımı satabiliyorum. Likidite sağlamış oluyorum. Yani akışkanlık, nakit bulma sıkıntımı çözmüş oluyorum. Açıkçası Solv bu konuda benim gözümde bir devrim yaptı. Teknolojik anlamda ciddi bir yenilik. Arkadaşlar teknolojik yenilikler para yapar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Arkadaşlar videomuz şu şekilde ilerleyecek. Solv'a yüzeysel olarak bir bakacağız. Tekrar ne olduğunu hatırlatmak anlamında. Ardından bu IVO'ya nasıl katılabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Ve ardından Solv'un Monte Kripto Kontu ailesi için tanımladığı 20 tane whitelist'e nasıl katılabilirsiniz? Bunu anlatacağım. Buradaki MKK bizim kısaltmamız oluyor dostlarım. İlk olarak Solv'la başlayalım. Daha önce ne dedik? Solv'un kendi token'ı var. Solv token. Bunun kupon satışını yaptı. Initial Voucher Offering'ini yaptı. Ve biz de katıldık. Aldık kuponlarımızı 400 dolarlardan. Bunu arkadaşlar alır almaz Marketplace'ten satabiliyorsunuz. NFT marketlerden satabiliyorsunuz. Veya tutabilirsiniz. Açılacağı zaman da satabilirsiniz. Benim kendi sahip olduğum kuponları account'a gelip My Asset'e tıkladığım zaman kuponlarımı görüyorum. Bak Flexible Vouchers'a tıkladım. Burada benim kuponum var. Biz hak kazandığımız 25 adet whitelist'te 400 dolarlık almıştık. Şu an yaklaşık bir tanesi 1600 dolar ediyor. Taban fiyatı bu. Satmak isterseniz Marketplace'ten satabilirsiniz ve güzel anlamda karlar elde ettik. Mesela diyelim ki bunu şu an hepsini satmak istemiyorsunuz. Yarısını satmak istiyorsanız tıklayıp ikiye bölebiliyorsunuz. İstediğiniz kadarını satabiliyorsunuz. Yani benim için bu da bir devrim. Gerçekten harika bir teknoloji. Yani ben bu projeye yatırım yaptım arkadaşlar. Söylüyorum bunu size. Ama yatırım yaptığım için hiçbir projeye övmem. Eğer bir proje iyi değilse zaten yatırım yapmıyorum. Ama yatırım yaptığım projeler arasında da iyi projeler oluyor. Güzel projeler oluyor. Beni gerçekten etkileyen projeler oluyor. Starshark bunlardan biriydi. Solv yine bunlardan diğeri dostlarım. Burada liste tıkladığım zaman ben bunu Marketplace'e satışa koyabiliyorum. Kuponlar bu şekilde arkadaşlar. Marketplace'e geldim mesela. 400 dolar almışım. 572 adet. 572 adet Solv'u Marketplace'ten almak istesem herhangi bir tanesini en ucuna tıklıyorum. Bakın 572 adet, 571 adeti girdiğim zaman yaklaşık olarak 1600 dolar. Biz bu kuponlarla da önümüzdeki ön satışlara katılabiliyoruz. Yani herhangi bir platform ne diyor? Mesela Avalanche, Zava tutman lazım diyor. DAO Maker, DAO tutman lazım diyor. Burada da bu NFT'yi tutmamız lazım. Solv tutmamız lazım. Solv tutarak ön satışlara katılabiliyoruz. Bu da şu demek, ileride ön satış arttıkça Solv'un fiyatı eğer piyasa izin verirse artar demek. Şimdi Marketplace'te görüyorsunuz. Solv'ları satabilirsiniz, alabilirsiniz. Burası al sat yapılan yer. IVO kısmı ön satış kısmı. En son Solv'un ön satışı yapıldı. Şu an buraya IZUMI ön satışı gelecek kısa süre içinde. Binance Smart Chain ağı Ethereum ve Matic ağını destekliyor. Şu an Binance Smart Chain ağından gösteriyorum size. Gelin birlikte şu an Izumi'nin ön satışına bakalım. Bir IVO nasıl oluyor Solv platform üzerinde bunu irdeleyelim.
Öncelikle IVO nedir diyor. Bunu Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Google gayet güzel bir şekilde çeviriyor. IVO ilk kupon teklifi anlamına geliyor. Yani ne dedik? Initial Voucher Offering. Herhangi bir token'ı serbest kaldığı zamandan önce kupon olarak satabiliyorsunuz. Bu sayede de likidite sağlıyorsunuz o kupona, o token'a. Şimdi arkadaşlar beyaz listedekilerin %10 daha indirimli alabileceğinden bahsediyor. Şurada anahtar metnine gelelim. Token'ımızın ismi Easy. IVO'nun zamanı 20 Aralık 2021 UTC 11.30 diyor. Yani Türkiye saatiyle 14.30. Solv Marketplace'te listelenecek. 2,5 milyon adet Easy satılacak bu etkinlikte kupon şeklinde. Bir Easy'nin fiyatı 0.04 dolarken kupon sahipleri %10 daha indirimli alacak ve 90 günlük lineer bir periyotla serbest bırakılacak. IZUMI, Polygon ve Binance Smart Chain ağında 31 Mart'tan önce arkadaşlar listelenecek, token oluşturulmuş olacak. Ama dediğim gibi biz bu kuponu az önce whitelist etkinliğinde bahsettiğim kuponu satabiliyorsunuz. Ama tokenlar serbest kalacağı zamandan bahsediyoruz burada. Şimdi nasıl katılacağınızı bahsetmeden önce şunu da söyleyeyim. Bakın bizim burada solv protocol nedir diye bir video çektim. Çok detaylı ve sade bir şekilde anlattım. Anlayabileceğinizi düşünüyorum videoda. Bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Sağ üst tarafta bu videonun linkini bırakıyorum. Bildirim şeklinde geliyor. İzleyebilirsiniz. Şimdi geri dönelim. İki şekilde katılabiliyorsunuz. Solv whitelist'te bulunanlar kimlik onayını yapmış kullanıcılar için beyaz listede olduğunu buradan kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha önceki etkinlikten bahsediyoruz. Solv IVO'sunun whitelist'indeki grubumuzda whitelist'te olanlar da vardı. Binance Smart Chain ağında 1 milyon adet, Polygon ağında da 500 bin adet satılacakmış. 0 ile 500 dolar arası alabiliyorsunuz. Yani 500 dolarlıktan daha fazla alamıyorsunuz. Kimlik onayını geçmiş kullanıcılar için söylüyorum. Diğer kullanıcılar için en az 10 solv jetonu içeren bir kuponunuz olması gerekiyor diyor. Şimdi şuradan tekrar gelelim Marketplace'e. Mesela bakın 10 tane Solv'un olduğu bir kupon. Fiyatına bakalım. 60 dolarmış. Bunu alıp bu etkinliğe katılabiliyorsunuz. Veya mesela şu 499 diyor ya, bunun içinden 10 tanesini alabilirsiniz. Yine sıkıntı yok. Solv Market'te 1 milyon adet izi satılacak. 200 dolara kadar alabiliyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken şey, bir önceki etkinlikte ya 400 dolarlık alacaktınız ya da hiç almayacaksınız deniyordu. Burada 10 dolarlık da alabilirsiniz, 30 dolarlık da alabilirsiniz, 200 dolarlık da alabilirsiniz. Bu tamamen sizin ekonominize kalmış. Bu kısımda kimlik onayına gerek yoktur diyor. IVO'ya bir masaüstü bilgisayarınızdan katılabilirsiniz. Önce gelen önce hizmet görecektir mantığı vardır. Ne demek bu? Whitelist'e katılmış olsak bile toplam satılacak token miktarı sınırlı. Erkenden girip hızlı bir şekilde almaya çalışmanız gerekiyor. Bir önceki Solv'un IVO'sunda sıkıntı olmadı. Whitelist'i kazananlar rahat bir şekilde ön satıştan Kuponlarını alabilmiş oldu. Bunda da öyle olacağını temenni ediyorum. Dediğim gibi Solv platformunu nasıl kullanacağını merak ediyorsanız videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi geleceğiz. Monte Kripto Kontu ailesine özel 20 tane whitelist nedir? Ne yapmak gerekiyor? Bunları anlatacağım. Öncesinde de şunu söyleyeyim. İzlediğiniz video ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi 250 TL verilecektir. Kazananı bir sonraki videonun sabit yorumunda bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Şimdi Türk topluluğu ve Monte Kripto Kontu takipçileri için 200 dolara kadar alım yapabileceğiniz 20 adet whitelist hakkı tanımlandı. Arkadaşlar bu sizler için tanımlandı. Dediğim gibi 200 dolarlık almak zorunda değilsiniz. İsterseniz 10 dolar, 30 dolar, 50 dolar da alabilirsiniz. 20 adet arkadaşlar Binance Smart Chain ağı vereceğiz. Detaylara bakalım. Sonra bu whitelist'e nasıl katılabilirsiniz bunu anlatacağım. MetaMask, Trust Wallet gibi cüzdanlar kullanabilirsiniz. Ben MetaMask'ı tavsiye ediyorum. Sakın ama sakın borsa adresi vermeyin arkadaşlar. Bu aşamada kimlik onayına gerek yoktur diyor. Bununla ilgili yeni bir güncelleme olursa duyuru kanalını mutlaka takip edin. Oradan sizlere anlatacağız. Bir bilgisayarla katılabilirsiniz bu IVO'ya. Şimdi gelelim duyuru kanalımıza. Bakın burada duyurusunu yaptık. 20 adet whitelist vereceğimizi söyledik. Burada bir form var arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. 18 Aralık saat 18'e kadar bu formu doldurmanız gerekiyor. Form bu şekilde. Buraya isminizi, mail adresinizi, MetaMask Binance Smart Chain adresinizi yazmanız gerekiyor. Ve Solv'un Türkçe Telegram grubu var. Buna zaten katılın eğer katılmıyorsanız. Katıldıktan sonra da katıldım diye işaretlemeniz lazım ve göndere basacaksınız. Zaten Solv'la ilgili en güncel duyurular buradan oluyor. Bu yüzden katılmanız iyidir arkadaşlar buraya. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu benim Twitter hesabım arkadaşlar. Beni buradan takip edebilirsiniz. Telegram duyuru kanalımıza muhakkak katılın. Sizler için çok karlı olacağını düşündüğüm whitelistleri, ön satışları, airdropları burada paylaşıyorum. Gereksiz şeyler paylaşmıyoruz burada. Bu da benim YouTube kanalım. Kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.